California dreaming about you.
Süper Lig'de kiralık olarak forma giyen en iyi on bir. Yapacağımız kadro dört iki üç bir diziliminde olacak. Süper Lig'de kiralık olarak forma giyen en iyi kaleci Fabiano. Fabiano yirmi sekiz yaşında, Brezilyalı oyuncu Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. Fenerbahçe Fabiano'yu iki yıldır Porto'dan kiralıyor. Fabiano kariyerinde Fenerbahçe ve Porto'nun dışında Sao Paulo, Ohlense, Toledo ve Santo Andre formaları giydi. Stoperdeyiz. Stoperdeki ilk isim Ersan Adem Gülüm. yirmi dokuz yaşındaki Türk oyuncu Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Beşiktaş Ersan'ı geçen sene Çin ekibi Hebei Chai Fortune'a satmıştı ve bu transferden yedi milyon euro kazanmıştı. Fakat bir sene sonra bedelsiz bir şekilde kiraladı. Stoperdeki bir diğer isim Atınç Nukan. Atınç yirmi üç yaşında, tıpkı Ersan gibi siyah beyazlı formayı giyiyor. Atınç'ın da transfer hikayesi Ersan'la aynı. Beşiktaş Atınç'ı iki sene önce Leipzig'e satmıştı ve bu transferden altı milyon euro kazanmıştı. Fakat iki sene sonra bedelsiz bir şekilde kiraladı. Sağ bekteyiz. Sağ bekte Miguel Lopez var. otuz yaşındaki Portekizli oyuncu Akhisarspor'un formasını giyiyor. Akhisar Miguel Lopez'i Sporting Lisbon'dan kiraladı. Miguel Lopez kariyerinde Benfica, Porto, Rio Ave, Real Betis, Braga, Sporting Lisbon, Olympique Lyon, Granada ve Akhisarspor formaları giydi. Tecrübeli bir oyuncu. Kariyerinde birçok takımın formasını giymiş. Sol bekteyiz. Sol bekte yine bir Beşiktaşlı Caner Erkin var. Caner Erkin de yirmi sekiz yaşında. Caner'in iki bin on altı yılında Fenerbahçe ile sözleşmesi bitti ve Inter'e transfer oldu. Fakat Inter'de beklediğini bulamadı ve Caner Erkin'i Beşiktaş kiraladı. Orta sahadayız. Orta sahadaki ilk isim Herolit Şahala. Şahala yirmi beş yaşında. Kosovalı oyuncu Kasımpaşa'nın formasını giyiyor. Kasımpaşa onu Sparta Prag'dan kiraladı. Orta sahadaki bir diğer isim Josue. Josue de yirmi altı yaşında. Portekizli oyuncu Galatasaray'ın formasını giyiyor. Galatasaray Josue'yi Porto'dan kiraladı. Forvet arkasındayız. Forvet arkasında Anderson Talisca var. Talisca yirmi üç yaşında. Brezilyalı oyuncu. Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Beşiktaş Talisca'yı Benfica'dan kiralamıştı. Satın alma opsiyonu tam yirmi beş milyon euro. Talisca kariyerinde ise Bahia, Benfica ve Beşiktaş formaları giydi. Sağ kanattayız. Sağ kanatta Jeremain Lens var. Lens yirmi dokuz yaşında. Hollandalı oyuncu Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. Fenerbahçe Lens'i ligin başında Sunderland'den kiralamıştı. Jeremain Lens kariyerinde A Z Alkmaar, Nijmegen, P S V Eindhoven, Dinamo Kiev, Sunderland ve Fenerbahçe formaları giydi. Sol kanattayız. Sol kanatta Musa Sow var. Musa Sow forvet bölgesinin dışında kanatlarda da oynayabiliyor. Senegalli otuz bir yaşında ve Fenerbahçe'nin formasını giyiyor. Fenerbahçe Musa Sow'u iki bin on beş yılında Birleşik Arap Emirlikleri takımlarından El Ahli'ye satmıştı ve bu transferden on altı milyon euro kazanmıştı. Fakat ayrılık uzun sürmedi. Bir sene sonra Musa Sow Fenerbahçe kiralık olarak geri döndü. Forvet'teyiz. Forvet'te Demba Ba var. Demba otuz bir yaşında, Senegalli oyuncu, Beşiktaş'ın formasını giyiyor. Bir geri dönüş hikayesi daha. Beşiktaş Demba'yı iki bin on beş yılında Çin ekibi Şangay Shenhua'ya satmıştı ve bu transferden tam on üç milyon euro kazanmıştı. Bu ayrılık da iki yıl sürdü. Beşiktaş Dembaba'yı geçtiğimiz transfer döneminde Şangay Shenhua'dan kiraladı. Evet arkadaşlar, on bir bu şekilde.